Çok güzel. Bir geldi bu. Koştu koştu benim kucağıma sarıldı bana. O kadar hoşuma gitmişti. Hatırlıyor musun biraz hayal meyal belki?
Çok az.
Na-
Ya çekimleri hatırlıyorum. Ya klip çekimlerini çok net hatırlıyorum ama hayır, hiç değişmemişsiniz.
Yaşlanmış mıyım? Doğru söyle.
Gerçekten ben sizden daha fazla değiştim.
Kurban olurum canım benim. Çok sevindim vallahi.
Peki, harikulade. Ee, herhalde bu duygusal anların bokunu çıkaracak halimiz yok. <laughs> Yani programı kapatıyoruz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok
Ben de
Haftaya görüşmek
teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim.
üzere. Hoşça kalın.
Geçip giden zamanın peşinden telaşe koşuyorsun. Bilmediğin hazların arayışında, tembellerin arasında. Geçip giden zamanın peşinden telaşe koşuyorsun. Bilmediğin hazların arayışında, tembellerin arasında.
Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü?
Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Bu şehirde yerim dar, yoldan çıkmak, uçmak istiyorum. Karanlık sokaklarda, karanlıkta kalmak İstiyorum. Bu şehirde yerim dar, yoldan çıkmak, uçmak istiyorum. Karanlık sokaklar, karanlıkta kalmak istiyorum.
Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Bak benim işte burada, ramp ışıklarında. Seni bekliyorum takiplerin altında.